Kışın biliyorsunuz triko olmadan olmaz.
Çok şık trikolarda.
Bakar mısınız şu kazan şıklığına?
Rengi şahane.
Sırt dekoltesi. Mesela hani sırt detay arayan hanımlar için incelik çok güzel. Bakın büyük bedene geçiş olduğu zaman kadınların %99'u kalın triko istemiyor. Bunlar incelik, her ortamda giyebileceğiniz, hani incelik anlamında ev ortamı olsun, kesinlikle rahat edebileceğiniz materyaller.
Evet, kol detayı da şahane duruyor.
Bakın kesinlikle şunu da şöyle tanıtalım mı Nurten Hanım?
Çok güzel. Evet.
Bakar mısınız güzelliğe?
Ve siyah rengi de var şu an elimizde.
Ay çok güzel. Yani bir yılbaşında giyin, bir düğünde giyin, bir ev davetinde giyin. Kesinlikle çok güzel. Büyük beden zaten biliyorsunuz hani biraz daha sıkıntı, her yerde bulamıyorsunuz kalıpları.
Kesinlikle çok şık.
Bakın bu favori parçalarımızdan küçük bedende stoklar bitti. Tekrar yine güncellendi. Bu büyük bedende kırmızısı kesinlikle yıkılıyor.
Omuz dekolteli. Bayılıyorum. O kadar şık duruyor ki. Gerçekten.
Bunda da bedenler yeni tamamlandı. Stoklarımız günceldir. Şu siyahı hatta ben kendi üzerimde giymiştim, tanıtmıştım.
Ve büyük bedende de şu an var. Evet.
Evet, çok sorulmuştu. Hani güncellenmişken buradan duyuralım sevgili hanımlar.